Evet, merhaba sevgili dostlar, tekrar sevgili abonelerim. Nasılsınız? Umarım ki hep beraber iyiyiz. Yeni ayda aşklarımızda biliyorsunuz ki bir takım problemler var. Yeni ayda bakalım bu dönemde aşklarımızda ne tarz sorunlarla karşılaşacağız? Sadece birkaç kağıt çekip yorumlayacağım. Bu arada biliyorsunuz ki sevgili dostlar, hem astrolojide çalışıyorum, bazı notlarım oluyor. Ben sizlerden hiçbir şeyi saklamıyorum, esirgemiyorum. Kağıtlarım ve notlarımın birbirini desteklemesi gerekiyor ki sizi doğru bir şekilde yönlendirebileyim. Zamanın durumuna göre kağıtlarımızı yorumluyoruz. Evet, ben hiçbir şeyi saklamıyorum. Zaten bir kişi eğer kendisinin bilgisi yoksa hiçbir konuda başarıya ulaşamaz. Bunu biliyoruz değil mi? Ama beni linç etmek isteyenler buyurun, serbestsiniz. Ara ara tabii ki notlarım var. Birçok arkadaşımın yaptığı gibi onlar da not alıyorlardır. Çünkü şimdi burçlarla ilgili, ayla ilgili yönlendirmelerimizde bunlar çok önemli değil mi? Neden yanlış yönlendirelim? Bakalım şimdi yeni ayda, evet her elimi de şöyle koyayım da kesinlikle kağıt, o tarz bir şey yok. Zaten çekilen kağıtları da görüyorsunuz. Yeni ayda yoğunlukta aşklarımızda yaşanacak olanlar nelerdir? Bir kere aşk üçgenlerinin ortaya çıkmış olması şeklinde de değerlendirebiliyorum ben bunu. Çok güzel giden beraberliklerin bozulacak olmuş olduğunu ama pardon bozulmuş olduklarını ama bunun içinde kurtulması için de mücadele edecek olan kişilerin de varlığını gösteriyor burada aşk olayında. Bundan dolayıdır ki sabırlı olalım, sakin olalım. Aşk olayında abartıya yer vermiyoruz sevgili dostlar. Eğer bu kişi kader çarkımıza girmişse, yani bizim eşimizse, evleneceksek veya çok şey paylaştığımız bir kişi ise, şu an kader çarkımıza girmiş olduğu için sabırlı olmamızda fayda var. Çünkü karşımızdakinin de zaten emeği var. Bunları hiçbir şekilde geri planda bırakamıyoruz sevgili dostlar. Gelelim korunması gereken aşklar. Evet, korunanda çok aşkımız var. Daha güzel ilerleyen, özellikle bu yıkım döneminde yıkılan birçok aşka nazaran aşklarını koruyan kişilerin de varlığını gösteriyor. Ama bunlar nasıl korumuşlar aşklarını? Her şeye çocuksu bir şekilde yanıt vererek veya karşılayarak bu döngüye girmemişler bundan kaynaklı olarak. Kesinlikle bu tarz çiftlerimiz problem düşünmesinler, problem olacağını veya ayrılık olacağını, eyvah bir sürü çift ayrılıyor ne olacak bizim halimiz, bir şey olur mu diye endişeye girmenin hiçbir hali anlamı yok. Ama sürtüşmeli olan aşklarda da nedense birbirlerine daha çok muhtaç olduklarını düşünecek olan çiftlerimiz de var. Hem sürtüşüyorlar hem işte Ayrılmayı düşünüyorlar, yan yana gelemiyorlar ama birdenbire bir de ani bir şekilde değişim olacak bu yeni ayda bu tarz çiftlerimiz için de. Yan yana gelecekler, birbirlerinden ayrılmak istemeyecekler. Ne kadar tezatlı durumlar çıkıyor sevgili dostlar. Bu yeni ayda tüm çiftlerimizin aşkları şifalansın demek istiyorum. Çünkü çok olumsuzluk yaşayan insanlar oldu. Çok fazla kavga eden, abartıdan dolayı kavga eden insanlar oldu. Şifalansınlar lütfen. Evet, direkt aşk kağıdım çıktı. Aşkı bekleyenler aşkı bulacak şeklinde de değerlendiriyoruz. Çünkü aşk yönünden yoksun olan, ruhsal olarak sevgiye aç olan ve sevgiden yoksun olan insanlar da kendisini çok fazlasıyla yalnız hissediyorlar. Ama bu yeni ayda yeni tanışmalar, yeni aşklarımız da söz konusu olacak. Fakat bu tabii bazı kişiler için olacak. Ama öncelikle kağıtlarım diyor ki tek başınıza kaldığınız zaman lütfen kendinizi güçlendirin diyor, değiştirin diyor. Aynaya bakın kendinize diyor. Siz kimsiniz, ne istiyorsunuz, nasıl birisini istiyorsunuz? Ona göre karar verin, kendinizden ödün vermeden harekete geçin diyor sevgili dostlar.